Oynayan kaleye mum diksin. Saklambaç oynayan kaleye mum diksin. Saklambaç oynayan kaleye mum diksin. Ege sen oynamıyor musun? Kaleye mum dik. Hadi bakalım. Aferin sana. Kaleye mum diktik. Tamam mı? Hadi bakalım say. Kurt baba sayıyor. Ada ve Ege saklanıyor. Ege Uras gelin böyle, gelin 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 gelin. Yürü, yürü. Kurt babaya. Evet. Sen oraya saklan. Ege Uras sen de oraya gir. Babası oraya girdi. Ege Uras sen. Yes! Aferin sana. Saydın mı? Tamam. Önümüz, arkamız, sağımız, solumuz sobe. Saklanmayan ebe. Hadi bakalım. Atınla mı gidiyorsun kurt baba? Atını bir çalıştır bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Neredelermiş? Bul bakalım Ada ile Ege'yi. Neredeler? Kurt baba. Kurt baba atına bindi gidiyor. Heh, yok mu burada? Yoklar sanırım burada kurt baba. Aa. Aa. Kurt baba arıyor. Ada ve Ege'yi arıyor. Ada ve Ege'yi arıyor. Kurt baba Ada ve Ege'yi arıyor, bulamıyor. Çok komik çocuklar. Ada ve Ege'yi bulamazsın. Onlar çok güzel bir yere saklandılar. Asla bulamazsın onları kurt baba. Ağlama. Boş yere ağlama. Kurt baba bulamaz ki. Bulamazsın ki, bulamazsın ki. Atınla bulacağını sanıyorsun. Atın bir koku alıyor mu? Bak bakalım. Burnunu çek bakalım, koku alabiliyor musun kurt baba? Kurt baba bulabiliyor mu bir bakalım. Aa, yok. Yok. Neredeler bu çocuklar? Neredeler bu çocuklar? Aa, kurt baba. At sana söylüyor mu? Neredelermiş? Aa, kokusunu mu aldı acaba? <laughs> Sobeledi seni. Koş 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 koş. Koş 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 koş. <laughs> Seni sobeledi kurt baba. Bakalım Ege'liyi sobeledi. Şşş, Ada Su söyleme kızım kardeşinin yerini. Kurt baba bulsun bakalım, bulabilecek mi? Bulabilecek misin kurt baba? Hadi bakalım. Aa, at söylüyor kulağına. Evet. Da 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 da. Ege de buradaymış. Ege koş koş. Ege.